Herkese merhaba. Bugün aşure yapıyoruz. Yılın en sevdiğim zamanı geldi. Aşure ayı. Gerçi cumartesi başlamıştı ama ben birkaç gün geç kaldım. Malzemelerim eksikti. Geceden üç su bardağı kadar buğdayımı e, ıslattım. Böyle bir kere fokurdayıncaya kadar onu e, kaynattım. Sonra kendi suyunda beklettim. Sabah iki buçuk litre kadar daha su ekledim ve yaklaşık elli dakika kaynadı. Ardından iki yüz elli gram nohut ve yüz elli gram fasulyemi haşlanmış halde ve suları süzülmüş halde, e, hazırlamıştım zaten. Onları ekledim. Ben nohutun daha çok olmasını seviyorum. E, bu böyle bir iki üç dakika birbirine heymelleştikten sonra bademlerimi yarım saat kadar sıcak suda beklettiğim kuru üzümümü ve gün kurusu kayısılarımı iki yüzer gram kadardı. Suyuyla beraber süzmeden aşureme kattım. Yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar şeker ilave ettim ve piştikten sonra bir yirmi dakika kadar dinlendirdim. Sonunda aşurelerim hazır. Artık komşularıma dağıtabilirim. Siz aşureyi seviyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.